Demokrat Parti Bucak İlçe Başkanlığı mazbatamızı bugün hayırlısıyla aldık. Vatana, millete ve bucağımıza hayırlı olsun inşallah. Perşembe gün Genel Başkanımızın katılımıyla ve Ordu Milletvekilimizin katılımlarıyla kongremizi gerçekleştirmiştik. Bugün de mazbatamızı aldık. Mazbatamızı Bucak için, vatan için, millet için, ülkemizi terk eden gençler için, çiftçi için, arazisini dört dönüp de ekemeyip içi acıyan çiftçi için bu mazbatayı aldım. Hayvan üreticisi için aldım. Sütlü ineğini satmak zorunda kalan hayvan üreticisi için aldım. Esnaf için aldım. Borç batağına düşmüş, dükkanını kapatmak zorunda kalan esnaf için aldım. Öğretmen için aldım. Bize sürtük diyenlerin hesabını sormak için aldım. İnşallah hep beraber bu işi başaracağız. Başarmak için bu mazbatayı aldım. Vatana, millete, bucağa hayırlı olsun inşallah. Teşekkür ediyorum.